Evet.
Ha gelsin işte. Rahat olalım.
Evet sevgili dostlar. Bugün şeye karar verdim aslan. Ee, Toparlar'da Gavakçalıların, Gavakçalı olanların ve olmayanların buluşma noktası Osman Usta'nın yeri.
Ne kadar dayı borcunu? Ne var canım?
Osman Usta'nın yeri saat bire kadar açık.
Geliyor geliyor. Kolay gelsin.
Şimdi Musa ile beraberdik Tuana Tost evinde. Hadi dedi gidelim sana to, to, şey ısmarlayayım, köfte ısmarlayayım dedi Musa. Musa Karaca. Şimdi akşamları buluşma noktası, Gavakçalıların buluşma noktası Osman Usta'nın yeri. Toparlar'da. Iskalamayın sakın. <laughs> Arkadaşlar şimdi Osman Usta'nın oradayız. Musa Karaca ile beraber. Musa diyorum ne haber diyorum. Musa ne diyor biliyor musun? Ne diyor biliyor musunuz? Tıkır aptırız diyor. Ne demekse tıkıramak şöyle yapıyor herhalde bak. Şöyle bak. Bu Musa'nın da şeyi dil alışkanlığıymış.
Dil, dil alışkanlığı abi. Aynen.
Musa ne haber diyor.
Ama ama seni görünce o aklıma geliyor abi.
Tıkır aptırız diyor. <laughs> Osman Usta'ya da söylüyorum. Osman Güldağ. Ona da diyorum Osman ne haber, ne yapıyorsun diyorum. Ne diyor biliyor musun? Tıkır aptırız diyor. Bak tıkıramak şöyle bak. Tıkıramak ne demekse arkadaşlar ya. Geldik buraya şimdi. Osman Usta'nın oraya. Şeyi birazdan köfte yerken e, Musa Gürme Musa ile Musa Karaca'da da küçük bir lütfen lütfen yapma.
Yok estağfurullah abi. <laughs> E şimdi sen varken biz konuşamayız abi.
Yapma bunu. Yapma bunu. Lan ben bir şey söyleyeyim mi? Yanlış an yanlış anlama da sen de yaparsın.
Gurmelik yapamayız yani.
Kim kaldı eski şeflerden?
Şey mi kaldı? Tostçuya geçtik abi biz.
Bir Gavakçalılı hiçbir şey yapmasa bile ne o gürmedir.
Diyorsun.
Gavakçalılar her şeyin şampiyonudur.
Yapar diyorsun yani.
Gavakçalılar her şeyi yapar, yaparlar. Çünkü onlar son iki yüz üç yüz yıldır genetik olarak her konuya vakıflardır.
Aynen, aynen.
Aramızda kalsın. Biz abi kardeşiz Musa'cığım. Dur bakalım şimdi Osman Usta'nın orada e, Osman'ın özel köftelerini yiyeceğiz. Onu bir yorumlayacağız beraber.
Aynen. Abi yorumlamaya gerek yok.
Neredeyiz şu anda?
Biz zaten her gün akşam yiyoruz.
Ha, akşamları buluşma noktası Osman Usta'nın orası.
Sıkıntı yok. Aynen.
Parola Osman Usta. <laughs> Gavakçalılı Osman Usta. Şey. Ha kardeşim bol bol.
Babo benimkine soğanı hele az koyuyor. Domatesi bol oluversin açık.
Ha. Ha?
Dad alalım babo. Dad. Soğan tadı gelmesin.
Made in Gavakçalı o zaman.
E, köftemiz geldi. Ee, Osmanlı oğlu mu?
Bu da saksumamız.
Şş, Osmanlı oğlu mu? Şu.
Vay. E, aynen Yusuf Osman'ın oğlu.
Ufaklık ufaklık Osmanlı oğlu. Ha, ne diye? Bir şey şey misin? <laughs>
Duymasın diye demiştir abi.
Ha, bir şey şey misin diye.
<laughs>
Evet. Bakalım. Hı, saksuma.
Saksuma. Yemekten sonra tadına bak. Yok, kokusu güzel. Kokusunu alalım diye.
Bir şey söyleyeyim mi?
Koku önemli.
Şimdi Mehmetler orada, ben yemeyecektim aslında bunu. Mehmet'le Nadir e, yiyorlarmış. Abi koku geldi böyle. Vallahi yemin ediyorum bak, çok ciddi söylüyorum.
Yani.
Yani domates kokusu geldi böyle. Acayip. Köy domatesi.
Sence köftenin kokusu gelmiş olmasın?
Ben domatesin kokusunu daha çok aldım ya. Evet. Her halinden belli.
Yani.
Made in Kavakçalı.
Bence reklama ara ver.
Hı.
Köfteyi ye.
Evet sevgili dostlar. Köfte saatlerimiz on ikiyi geçti. Osman Usta'nın orada e, sokak lezzetleri, aslında yol kenarı lezzetler olması lazım. Toparlar'da yol kenarı lezzetleri köfte. Güne veda ederken birazdan uyuyacağım işte. Yatacağım yani, yarın pazartesi hafta başlıyor. Şey diyeceğim. E, mis gibi köftemizi yiyoruz. Yol kenarı lezzetleri. Yi... Sen ne demiştin demin?
Yığ gari.
Yivi gari. Yivi... Arada yiyeceksin dedin değil mi lan? <laughs> Bu arada Musa Musa üç çeyrek söyledi. Yani bir büyük beyaz ekmekten birazcık az. Şimdi onu yiyor. Bana şöyle yaptı. Abi dedi, beni çekme dedi be. Beni çekme dedi. Çünkü ben dedi bir ekmek yiyorum ya dedi. Ayıp olur dedi şimdi dedi. Vahit ne haber Vahit? Vahit ne yapıyorsun?
Çalışıyoruz abi.
Vahit senin memleket neresiydi ya?
Gavakçalı abi.
Vay koçuma benim ya. Burada Kavakçalı'nın hası kim biliyor musun? Amcan. Osman Usta Kavakçalı'nın hası. Yani on has altın. Has. Has Kavakçalı'lı Osman Güldağ. Osman Usta.
Vay eniştem. Sen olmasan biz yokuz. Arif.
Arif de geldi, Allah'ın seven kaçsın.
Aynen.
Nasıl ekşi değil mi?
Biz gidelim.
Nasıl ekşi? Ekşi mi?
Hmm.
Aa, üç tane yani.
Limon. Limon gibi saksıma. Evet sevgili dostlar. Herkese iyi geceler, iyi bir hafta diliyorum. Parolamız Toparlar'da Osman'ın yerinde buluşalım. Osman Usta'nın orada buluşalım.
Beni de çekiyor abi. <laughs>
Üç kağıtçı.
Yalçın Avcı.
Abi ben çok iyiyim. Falan, falan var.
Abi iyi akşamlar. Arif hoş geldin. Arif. Şuraya gel.
Ya ben çekeyim o ben ben gibi kolay.
Arif korktu çekti mi?
Çünkü bacağım ağrıyor da.
Tüm sosyal paylaşım sitelerinde gurme youtuber. Gurme youtuber nokta com.
Ne?